Tamam videoyu. Video başında mı bilmiyorum. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fail'ların kralı benim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Benim hesabım, eski hesabım gitti. Öldüm, öldü gitti. Ben de yeni hesap açtım. Ne kadar mantıksız bir konuşma. Mantıksız konuşmalar bizim işimiz. Evet. Bir de beni başka bir hesapta başlattı ya. Sinir oldum şu an. Baksana. Adamlar direkt bize dalıyor. Ne yaptım lan ben sana? Sen kimsin oğlum? Oğlum. <laughs> Kaybettim. Fail fail fail. Artık neyse. Artı neyse ben biraz daha konuşmayayım arkadaşlar, yoksa <laughs> şey, yakında benim YouTube kanalımın ismini Fail Fail yapacağım ya. Fail. Hep fail oluyorum ya. Her şeyde fail oluyorum. Evet. Biliyor musunuz az önce çok fail oldum yani, videoya başlamadan önce bayağı bir fail oldum. İyi ki videoya başlamadan önce olmuşum burada. Kardeş gider misin kardeş? Dan power dan dan dan. Dan gel lan buraya. Sen kime gidiyorsun lan? Kime gidiyorsun oğlum? Kime saldıracaksın lan? Kime saldıracaksın ha? Hava atamaz kimse bize arkadaşlar. Primo direkt ölür bence ya. Bunu savaşa göndersek bu ya. Hiçbir şey yapamaz ki böyle. Ne yapacak Allah Allah Allah. Allah Allah. Ne yapacak sanki? İkisini de ben oluyorum. Baksanıza ya. Gel oğlum gel gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. <laughs> Psikopata bağladık. Evet, hesaplaşmaya devam ediyoruz. Falan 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 falan. Neyse.
Keşke bir tane Mr. P olsa. Keşke yanımda güçlü karakter olmazsa. <laughs> Güçlü karakter olmazsa o zaman ben kötü olur lan. Keşke yanımda güçlü karakter olsa diyecektim. Yanlış dedim ben onda. Orada ben yanlış dedim. Orada benim fail'ımı düzeltmeniz için yorumlara fail, fail yazın. Fail. Her şey fail. Her şey de fail, fail, fail. F F F F F F F F F F. Armut. Armut fail'ı, armut fail. Armut fail, armut, armut. Emin ediyorum armut fail ya. Evet. <laughs> Az önceki sesi duyduysanız arkadaşlar, çok değişik bir sesti ya. Az önceki ses geliyorsa arkadaşlar yorumlara. <laughs> Her şeyi de yorumlara yazdırıyorum. Ami, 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 Ami kim lan? Ami kim oğlum? Ami mi? Ami. Ami kardeş. Abi videoyu durdurmamış mıyım? Lan videoyu durdurmayı unutmuşum. Çok unutkanım arkadaşlar ya. Çok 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 sesimizi kısa, böyle kısmayalım sesimizi yani. Bütün sesleri çıkarabiliyorum yani. Yani gidip yakında çöp kutusu sesi çıkaracağım ya. Bassam mı ya? El Primo döverim birazcık da. Yes yes dövelim, yes yes dövelim, yes yes yes. Yes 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 yes. Yes. Yes yes Colt şimdi de. Yes yes'ten sonra Colt. Başka da bir şey var mı? Kim kaldı acaba? Acaba sana kim kaldı? Hemen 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 buluyorum onu. Gördün mü? Kesinlikle bul. Zaten gördüm zaten. Tam kesinlikle bul derken gördüm de. Kardeş sana kıy... Oğlum iki vuruşta öldü lan adam. Ben iki vuruşta az canı kalır diye düşünmüştüm. Adamı öldürmeye çalışmamıştım ben.
Adam öldürme fail'i. Ha şimdi fail'ını çıkarıyorum ha. Fail guys, fail guys. Ay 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 ay, uykum geldi ay. O kadar çok kaybettim ve fail yaşadım ki uykum geldi ya. Ay git. Lan dur. Bir dakika susarak oynayayım dedim. Ay git diyemiyorum ya. Yemin ediyorum burada kızgınlığı emojisi atıyorum. Sen çok acayip. Gel buraya, gel. Ya özür dilerim, özür dilerim, gelme. Git. Git lan buradan, git lan buradan. Git lan. Gitmiyor ya. El Primo avlayamam. Neden ben bu El Primo'ya daldım? El Primo'yu ararım. Arkadaşlar birkaç kere şöyle bir şeyler falan söyleyip hemen şey yapayım. Evet arkadaşlar, bir dakika sonra gelirim. Bir dakika. Kesinlikle bir dakika. Bu arada arkadaşlar ben modlu Minecraft'ta başlamayı düşünüyorum. Yani bir sorun olmazsa modlu Minecraft'ta başlayacağım. Modlu Minecraft'ta. Anam, ben eskiden de oynuyordum da işte. İşte şimdi yok işte, oynamıyorum. Normal Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar şöyle olacak. Eski Minecraft'ta ama şey böyle neydi adı? Modu falan var böyle. Çok güzel modu. Drill modu falan var. Bir gün tanıtımını yaparım. Bir gün ağacı yumruklayacağım. Bir gün de taşı yumruklayacağım. Arkadaşlar taşa yumruk atmamı istiyorsanız bu videoya like atın. <laughs> Şaka yapıyorum. Aa! Kaybettik, tamam. Tamam, bu el bizde değil. Bu el bizde değil. Hayır bizde arkadaşlar, bizde. Lan oğlum bir kerecik vuracaktım Serdar. İki vurdum yine öldü ya. Adama tokat manyağı yapıyorum ya. Her adama böyle 2 tokat, 3 tokat, 4 tokat, 5 tokat, 6 tokat yapıyorum ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada unuttuğum bir şey var.
Doğru düzgün çıkış yapmalıyım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.